Merhabalar, ben Bay Toki. Toki İstanbul Arnavutköy yüz bin Sosyal Konut Projesi'ndeki evleriniz hayırlı olsun. Sözleşme sürecinde yapmanız gereken bütün işlemleri sizlere en ince detayına kadar anlatacağım. TOKİ'den size gelen mesaj ile başvuru süreci başlayacaktır. Gerekli evrakları kısaca özetliyorum. bir. İkametgah belgesi. iki. Sigortalılık durum belgesi. üç. Maaş bordrosu. dört. T C kimlik kartı. bir. İkametgah belgesi. Proje eski tarihli Aralık iki bin on dokuz Ocak iki bin yirmi olduğu için geçmişe yönelik ikametgah belgesi almamız gerekiyor. Bu belge E-Devlet üzerinde tarihçeli yerleşim belgesi olarak isimlendirilmiştir. Öncelikle E-Devlet'i aratarak siteye giriyoruz ve şifremizi girerek oturum açıyoruz. Daha sonra arama kısmına tarihçeli yerleşim belgesi yazıp sonuca tıklayarak ilgili ekrana geçiyoruz. Bu ekranda yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum kutucuğunu tıklayarak devam et diyoruz. Gelen ekranda alınma sebebi için kuruma ibraz kısmını seçip kurum ismine ise TOKİ yazıyoruz. Daha sonra sorgula butonuna tıklayarak belgeyi yazdırıyoruz. Şimdi sırada sigortalılık durum belgesi yani S G K dökümü var. Bu kısımda iki farklı durum söz konusu. Birinci durum eşi çalışmıyorsa, ikinci durum ise eşi çalışıyorsa. Her iki durumda da iki bin on dokuz Aralık iki bin yirmi Ocak hane toplam geliri altı bin T L'yi geçmemelidir. Eş çalışmama durumunda başvuru sahibi kendisine ait S G K hizmet dökümünü E-Devlet üzerinden aldıktan sonra çalışmayan eşi için yine E-Devlet üzerinden sosyal güvenlik kayıt belgesi almalıdır. Ekranda bu işlemin nasıl yapıldığını izleyerek görebilirsiniz. E-Devlet içerisine girdikten sonra arama kutusuna S G K yazarak hizmet dökümü yazısına tıklıyoruz. Gelen ekranda barkodlu belge oluştur butonuna basıp belgemizi oluşturuyoruz. Oluşan belgede yazıcı butonuna basarak çıktısını alıyoruz. Eş çalışmadığına dair belgeyi almak için yine E-Devlet arama kutusuna sosyal güvenlik kayıt belgesi yazarak gelen sonuca tıklayıp ilgili sayfaya gidiyoruz. Burada oluşan belgeyi doğrudan yazıcı butonuna basarak yazdırabilirsiniz.
Hak sahibinin eşi de ilgili tarihlerde çalışmışsa, hak sahibine ek olarak eşine de E-Devlet üzerinden S G K hizmet dökümü alınmalıdır. Önceki ekranda S G K hizmet belgesinin nasıl alınacağı ile ilgili bir açıklama videosu göstermiştik. Üçüncü olarak maaş bordrosu işlemleri var. Maaş bordrolarınızı devlet kurumu çalışanı iseniz E-Devlet üzerinden Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın e-bordro hizmetini kullanarak yazıcıdan çıkarabilirsiniz. Özel sektörde çalışanlar bordrolarını E-Devlet'ten çıkaramazlar. Hak sahibi ilgili döneme ait bordroyu çalışmış olduğu firmanın muhasebe servisinden alacaktır. Böylece bütün evraklarımızı tamamlamış olduk. Evraklarımız ile birlikte dairemizin yüzde on peşinatını ve bin iki bin T L arasındaki banka komisyonunu da hazırlayıp Türkiye'nin herhangi bir yerindeki Ziraat Bankası şubesine giderek sözleşmemizi yapacağız. Bireyselden sıra numarası alıyoruz. Bireyseldeki işlemlerimiz bittikten sonra ödeme gişesine geçiyoruz. Veznede ödemelerimizi yaptıktan sonra işlemlerimizi bitirmiş oluyoruz. Bildiğiniz gibi başvuru tarihinden günümüze beş yıl geçmiştir. Bu süreçte bazılarımız şehir değiştirmiş, bazılarımız ekonomik sebeplerden peşinatını denkleştiremeyecek ve bazılarımız da çeşitli sebeplerden proje bölgesinde oturumu düşünmeyecektir. Bahsettiğimiz durumlara çözüm üretmek ve var olan hakkımızı en iyi şekilde değerlendirmek için bizleri arayabilir veya ofisimize gelip bir çay eşliğinde detaylı bilgi alabilirsiniz. Bize web sayfamız veya beş yüz yedi beş yüz altmış beş seksen sekiz yirmi bir numaralı telefondan ulaşabilirsiniz.